Songül, bir şey söylemek istiyorum ama tepkinden tırsıyorum.
Söyle ya. Hiç yapma. Şunu da çıkart bak. Ha, söyle. Ha, dur. Söyle.
Gerçekten çok söylemek istiyorum ama korkuyorum biraz.
Hiç korkma ya. Belki de o kadar şey bir tepki vermeyeceğim. Dök ya.
O zaman korkusuzca söylüyorum.
Ne olur söyle.
360 paralel 180 meridyen değil. 360 meridyen 180 paralel olacak.
<laughs> Vallahi teşekkür ederim. İnan çok sinirlerim bozuldu. Ne tepki vereceğimi bilmiyorum artık sana.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Şakanın da bir dozu var be adam. <laughs> Değil mi?
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Allah'ım yarabbim.
Söylemek istediğim aslında şu. Orada söylediklerimin çoğu, hepsi içimden geçenlerdi. Gerçekten kalbimden geçenler.
Bayan Payaslı kısmı da mı?
Özellikle bay ve bayan payaslı kısmı.
Dur. Aa, Semih başkomiser arıyordur. Buyurun başkomiserim.
Komiserim, hayırlı uğurlu olsun. Siz ve eşiniz artık yılanın bir parçasısınız.
Peki başkomiserim.
Ne oldu, ne diyor?
Hayırlı olsun. Artık sen de karın gibi bir yılansın.
All right. Ama ben zaten eş durumundan Karamanmaydım.
Hı, tescillenmiş oldu işte. Hem bir şey diyeceğim ya. Biz o depoda bir şey mi unuttuk?
Sen mi?
Ha, ya biz işte.
Telefonun burada. Ehliyetin, makyaj çantan, pasaportun, ruhsat, kimlik, tapu.
O değil ya, onlar değil. Serdar müdürümün yanına gitmeyecek miydim ben? Ya Allah'ım ya. Vallahi hiçbir şeye yetişemiyorum artık. Adama ayıp oldu ya Sadi.
Bir saniye, bir saniye beni dinle. Bu ama isabet olmuş. Bak isabet olmuş. Bak ne dedi? Patron ne dedi? Bir daha artık görüşmek yok. İçeride adamları olabilirmiş. Bitti. Belki o değildir, başkasıdır. Ama her halükarda koltuğa kesmen lazım.
Ya doğru da, doğru da yine de ayıp oluyor adama. Bir şey söylemem lazım.
Bir şey olmaz adam.
Ne demek ya, adam müdür.
Ara. Ara Serdar'ı. De ki kocam beni Boğaz'da yemeğe götürdü.
<laughs> Hayır canım, daha gerçekçi bir yalan bulmam lazım.
Ne demek gerçekçi bir yalan? Ben her hafta, her gün, her hafta ısrar ediyorum Boğaz'da yemeğe götüreyim seni. Yalan mı? Kalk gidiyoruz.
Hayır, şu an gidemeyiz. Bu saatte yemek mi yenir?
Neden?
Saçmalama, saat kaç oldu?
Yemek yemeyiz. Boğaz'da ben sana bakarım, doyarım zaten. Sen de bana bakarsın. Belki sen de doyarsın.
Yani olur da madem manzara benim, yemek de benim. O yüzden biraz hazırlanmam, bunu planlayalım. Bir giyineyim, süsleneyim.
Senin hazırlanmana gerek yok. Boğaz hazırlansın.
Ha. <laughs> Ama benim yine de adama bir şey söylemem lazım. Gerçekten Sadi. Onu, o planı yapalım ama unutmayalım. Asla lütfen, ama benim gerçekten adama bir şey söylemem lazım artık.
Ara Serdar Müdür. Ara ara Serdar Müdür. Bana sorarsan abi. Yani babanın öğrencisiymiş, senin çocukluğunu, bebeliğini biliyor.
Ay,
Ha, doğrusu bu. Saç sakal beyaz, aksakallı dede. Gördük adamı.
ayıp be ya Sadi.
Ayıp değil.
Sadi dur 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 dur.
Abi, abi ayıp değil.
Gerçekten dur dur dur.
Ayıp. Ayıp tabii.
Ha alo.
Doğrusu bu.
Alo. Alo. Ha sesinizi alamadım bir kusura bakmayın. Songül komiser ben. Serdar Barıkan abiyle Serdar Barıkan'la görüşecektim. Evet bekliyorum. Alo. Serdar Bey. Serdar abicim. Nasılsınız? İyiyim iyiyim. Ya abi bizde biraz olaylar gelişti ya. Ben özür dilemek için aradım. Ah be abi. Ah. Kötü şeyler yaşandı. Kocamın halası geldi. Payas'tan, Payas'tan geldi kadıncağız. Ah be abicim ya, çok kötü oldu.
Verem, verem halam verem.
Tam çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın ben öyle şey... Söylerim, söylerim. Onun da çok selamı var. Tamam, çok teşekkürler. Sağ olun. Hadi bay bay.
Heh, bak abi. Doğrusu abi, doğrusu bu.
Tamam. Yaptım işte kocamız istedi diye doğrusunu. Kocamız da yapar doğrusunu der.
Allah razı olsun.
Aysel abla der, kardeşim der. Artık kaç yaşındaysa bilmiyorum, çok da genç göstermiyor.
Kime?
Ha?
Kimi der?
Aysel kardeşim dersin.
Aysel'le uğraşma. Aysel'le uğraşma. O deli. Dedim ben sana uğraşma, sarma.
Onu diyorum işte, deli ise ondan bir dikkat etmek lazım.
Deli, deli o. Daha geçen gün koşalım koşalım hamama gidelim dedi.
<laughs> Ne dedi?
Koşalım koşalım, terleyelim hamama gidelim. Sınıfta. Şimdi öğretmenler odasında hepsi Tarık Hoca vardı, Orhan Hoca vardı, müdür vardı. Müdür yoktu. Herkes Yeliz Hanım geldi falan. Hepimize dedi şöyle bir olay.
Sen o cümleyi bir şey yap bakayım.
Şöyle kadın, şöyle şöyle.
Koşalım bir de. Ya, <laughs>
Şöyle kadın boşanmış galiba. Yani zaten kadının o kadının sorunları çok derin. Uğraşma o kadar. Boşanmış galiba. Ne dedi? Sordum ben zaten Tarık Hoca'ya, dedi ki boşanmış dedi.
Boşanmış, bekar bir de. Bekar kadın. Bu kadın bekar şu an.
Yeni boşanmış.
Benim geliyor kocama terleyelim. Ne dedi? Koşalım koşalım terleyelim.
Hepimize dedi.
Hamama, hepinize hamama gidelim. Bu kadın sapıkmış demek ki.
Genel genel dedi. Sapıklıkla alakası yok canım, koşalım.
Hayatım hata sende. Bir dakika, olaylar değişir şu an. Bana bak, bu kadın bekar. Hepinize gelip hamama gidelim diyor. Kırık diyorsun kadın için. Bu kadın senden ne istiyor ya? Sen de neden hamama gitmek istiyor? Bu birincisi. İkincisi, sen ona ne cevap verdin? Senin cevabın önemli burada. Sen ona ne cevap verdin?
Ben önümdeki haftalık programa bakıyordum.
Şunu bir çıkart, gözlerime bak, doğru cevap ver.
Ne dedin sen o kadına?
Biz hepimiz kaldık öyle.
Kaldınız öyle.
Şuur kaybı.
Gidelim deseydin, keşke gidelim hamama beraber deseydin. Takulyaları bölüşürdünüz, kaç numara diye sorsaydın.
Şuur kaybı yaşadı kadın zaten. Hepimiz korktuk.
Ya sen manyak mısın Sadi? Aşk bir meselesi, gel sırtını kesele diyen herkesin sırtını mı döneceksin? Sen manyak mısın? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya sen? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun gerçekten? Ay sen kırık diyorsun. Uzak dur o zaman kadından. Ne beraber hamam planları yapıyorsunuz. Ama siz hamam planları yapıyorsanız ben de yarın trafik şubeyle hamama gitmezsem bana da Songül Payaslı demesinler.
Yok artık.
Hepsinin önünde de yemin ediyorum.
Yok artık.
Bana bak, sen benim Ankaralı damarıma bastın. Yemin ediyorum beni Çin Çin'deki anılarıma götürmesinler. Yemin ediyorum öğretmenler odasını basarım. Yemin ediyorum benim o okula gelmem lazım artık. Bak sinirlerim tepeme çıktı Sadi. Bak elim ayağım titriyor, bırak şunları yıkayayım. Bak gözünü seveyim, sinirlendim ha. İç kahveni. İç son yudumunu iç. Al, al bunu iç. Al bunu iç, yeter be. Aa vallahi içme be. Ver onu da. Ver. Hamama gideceklermiş. Hamam mamam. Temizle buraları da.
Lan ben ne günah işledim acaba ya? O kadar büyük ne? Gerçi günahlarım var. Kadın deli, deli, deli diyorum kadın. Deli.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden.